Yedinci soru. Ekkede mes'ulun Britaniyyun ennel asimetel Britaniyete mazalet bla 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 bit taarruzi lil mezidi minel hecematil irhabiyye. Şu boş bırakılan yere ne getireceğimizi şimdi belirleyeceğiz. Bunları bilerek böyle renkli hale getiriyorum. Siz ekranda böyle bakar bakmaz dikkatinizi çeksin de boşluk neredeydi aramayın diye. Neredeydi diye aramayın diye. Peki şimdi ekkede mes'ulun Britaniyyun enne. Şimdi ekkededen sonra bir fail, failden sonra da bir enne ile başlayan müevvel mastar yapısının gelmesine çokça alışık olmamız lazım metinlerden. Evet, İngiliz bir yetkili açıkladı, efendim ifade etti. Neyi? Ennel asimetel Britaniye, İngiliz başkentinin, Londra kastediliyor. İngiltere başkentinin mazalet hala şöyle olduğunu, bit taarrud maruz kaldığını, lil mezidi minel hecemati irhabiye, terör saldırıları, artan terör saldırılarıyla karşı karşıya kaldığını efendim ne yaptı? Vurguladı, beyan etti. Peki ana yuani verilmiş A şıkkında, B'de müheddede, C'de yakaza, D'de mücehheze, E'de tusari'u ya da tasara'a verilmiş. Şimdi bunları tek tek değerlendireceğiz de her zaman her zaman her zaman şunu yapalım. Sorulara bakar bakmaz gramatik bilgimizle, sahip olduğumuz sarf nahiv bilgimiz altyapısıyla, bilgi altyapımızla çözebileceksek ya da eleyebileceksek birkaçını eleyelim. İşimizi kolaylaştıralım. En azından anlamlar üzerinde durmayalım. Bizi meşgul etmesin onlar. Peki şimdi şuraya getireceğimiz fiilin efendim mazaletten sonra geleceğine göre müennes bir sigada gelmesi gerektiği kaçınılmaz. Peki burada mazaletten sonra ister şuraya bir şey getirelim, siz söyleyin. Mazaletin haberi konumunda bir fiil cümlesi getirelim. İster mazaletin haberi konumunda efendim bir tek isim, tek sözcük getirelim. Bunun müennes olacağı muhakkak. A şıkkı müennes olmakla kurtarıyor. B şıkkı müennes olmakla kurtardı. C şıkkı müennes olmakla kurtardı. D şıkkı da kurtardı. E şıkkı da kurtardı. Ne oldu? Bizim gramer bilgimiz bir işe yaramadı. O zaman kelime bilgisine ihtiyacımız var. Peki ana, yuani, muanat. Neyle kullanılıyordu hatırlıyor musunuz? Minle kullanılıyor. C, hayır C gitti, gitmedi. C'yi şurada başındaki Y'yi görünce siz Ya harfini görünce onun müzekker olduğunu ya da fiil olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Bu yakaza fiil değil. Zaten fiil olsa sonuna ta marbuta almaz. Fiil olsa sonuna kapalı ta almaz. Bu isim. Dolayısıyla sonunda kapalı ta bulunması sebebiyle doğru cevap olmaya aday bu. Gramatik açıdan eleyemeyiz yani C'yi. Peki Tuani bit taarrud olur mu? Tuani bit taarrud olmaz. Ne olacak? Tuani min olacak. Ana yuani min. O zaman bu fiile ne lazım? Bir min harfi cerri lazım. Fakat burada bakın ne var? Bir harfi cerri var. Burada yer alan harfi cerrine bi harfi cerri var. Peki muheddedeten tehdit edildiğini, hala tehdit altında olduğunu söyledi. Peki bu olabilir mi? Evet, buna bir sarı renkle işaret koydum olabilir diye. Yakazaten, yakaza uyanık olmak demek. Yakaza uyanık olmak, efendim tetikte olmak, müteyakkız olmak. Anlam bakımından bu olmaz arkadaşlar. Anlam bakımından yakaza orayı tamamlamaz. Peki mücehhezeten, mazalet mücehhezeten, mücehhez donatılmış, donanmış demek. Mesela muhteber el havasib mücehhezun bi ahdesil ecihize. Bilgisayar laboratuvarı en modern cihazlarla donatılmıştır anlamını taşıyan cümlede mücehhez donatılmış anlamına gelir. Peki olur mu bu mücehheze? Olmaz. Anlam bakımından olmaz. Yani gramatik açıdan olsa da anlam bakımından olmaz. Peki geldik şimdi şu tusario'ya. Mazalet tusario. Ben bunu tusario diye okudum. Çünkü mazaleden sonra gelecek olan efendim fiilin muzari olması evleviyetle tercih edilir. Mazalet tusario. Hala güreşiyor, mücadele ediyor. Neyle? Artan terör saldırılarına maruz kalmakla güreşiyor, mücadele ediyor. Sara, yusariyo, musara, mücadele etmek, güreşmek demek. Peki güreşçi ne? Bilen var mı? Vardır illaki. El musari'. El musari' güreşçi demek. Peki boksörü biliyor muyuz? Boksörü. Bakarsınız bunlar çıkar mı? Çıkar karşımıza bir yerde. Şu ekranınıza taşıdığım kelime şu musari. Bu neymiş bunun anlamı? Bu güreşçi demek. Güreşçi. Tamam mı? Bu güreşçi. Peki bir de boksörü yazalım. Evet, peki hemen bir de onu yazalım. Bu da mulakim değil mi? Mulakim, bu da boksör. Efendim mulakim boksör. Sonra musare güreşçi. Peki bu da olmaz. Yani bir şeyle güreşmek denmez. Yani artan terör saldırılarıyla güreşmek bir de efendim sara fiili ekranınıza hemen taşıyorum bakın şuradan. Bakın sara birisiyle güreşmek, güreş tutmak, güreş etmek, dövüşmek demiş. Buradan şunu anlıyoruz. Yani bunun herhangi bir fiile fiil diyorum, harfi cere ihtiyacı yok. Biz şurada bir harfi cerini güçlü bir ipucu olarak değerlendirmek durumundayız.
Güçlü bir ipucu olarak görmek durumundayız. İşte o güçlü ipucu da burada müheddede. Bakın ben şöyle renk birlikteliği sağlamak istedim. Renk birlikteliği ne? Müheddede bi. O zaman heddede yüheddidu. Bakın şu ekranınıza küçük düştüğünü biliyorum ama benim en azından seslendirmemle yetinin arkadaşlar. Heddede bi, birisini bir şeyle tehdit etmek. O zaman müheddit tehdit eden, müheddet tehdit edilen demek. Bakın şurada yeni öğrendiğimiz kelimelere örnek olsun diye söyleyeyim. İchadun müheddedun düşük tehdidi demek. Müheddet tehdit edilen. Peki o zaman doğru cevap Bolu olacak. Bolu seçeneği doğru cevap. Edirne seçeneği yanlış cevap. Müheddedeyi ne yaptık? Bir ile bağlantılı hale getirdik. İngiliz bir yetkili İngiltere'nin başkentinin halen artan terör saldırılarına maruz kalma tehdidi altında olduğunu beyan etti. Anlamındaki cümlede boşluğa müheddedeten getirilecekti. Mazalet müheddedeten bit taarruzi. Müheddedeten şeklinde bunu mansup okumamızın sebebi malum. Mazale'nin haberi konumunda. Mazale kânenin benzeri. Dolayısıyla ismi mazalenin efendim hiyedir. Hiye nereye döner? El-Asıme'ye döner. Müheddede de mazalenin haberidir, mansuptur.